Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile yeni mod geldi ve onu oynayacağız. Bir iki el. Bakın böyle. Ben az önce onu güncelledim ama hiç oyuna girmedim. Girdim, girmedi diye çıktım. Şimdi gerçekten hiç girmedim. Sizle birlikte bakacağız içine oyunun. Aa, az önce düştüm arkadaşlar ya. Oldu kolum yara. Koyarım yana. Yanına çıkar birazdan. Hayır. Anlatınca ne oluyor onu anlamadım. Ee, ne oluyor? Dur bir de ben şu kaskı değiştireceğim ya. Bu kaskı istemiyorum. Victor, bir kere Victor olmuştum, ondan olmuş, takmıştım başka bir kask. Şu kaskı. Seviye ikisine ikisi kalsın. Arkadaşlar buna da istek atabilirsiniz. Buna bu benim kankam. Arkadaşlar yanında çıkarım belki kolumun resmini. Öyle bir de yağmur yağıyor ki. Karlık köyde. Ha, açıldı. Hop döndü. Oy, buranı drop var ortada. Merhaba. Aa, geliyor benimle. Gel. Bakalım. Geliyor, harbi geliyor ama da yetişsin bize. <laughs> Geliyor arkadaşlar, çok güzel bu mod. Ha, ha böyle durmuyor sonunda. Ne arkamdaki? Gitti. Arkadaşlar kolumun resmini belki burada şimdi şimdi çıkarırım belki. Nerede çıkarırsam artık yani. Tabii ki de buraya gideceğiz. Oraya gidene kadar bekleyeceğiz. Bir de orada çok alan dışında kalacak. <sighs> Atlayanlar atlıyor şu yanlara, şu evlere. Ne bileyim şuralara. Ben şu kaleye atlayacağım.
Tam şu kaleye. Dım. otuz üç oyuncu hala bekliyor buraya gitmek için. Tamam, şu işareti kaldıralım bakalım kaç saniye olmuş. Buraya kesin gelen olacak arkadaşlar. Atlayan var gibi gördüm. Ama bizim mal olduğumuz için buraya atlıyor. Şimdi alan dışı kalacak, diğerleri gitti, orada çok güzel alan yer, alan yer kapacak. E burada bir şey yok. Aa, kale. Canlama kartı da veriyor bize. Bölgedeki oyuncu sayısı üç. Benle birlikte üç işte. Benle birlikte üç. Normalde bir. Ay iki. Kalede birileri olur. Şimdi hemen. Arkadaşlar kar topu var. Aa! Çok güzel. Kar topu var. Kar topu. Kar topu babaannesi. Gelin lan. Uy. Uy. Çok güzel. Ben bununla oynarım harbi. Her gün oynarım ben bununla. Artık her gün oyundayım. Ya! Niye oraya çıktım ki ya? Şöyle bir de şuraya atlayalım ya. Buraya da bakalım. Orayı gördünüz arkadaşlar. Tam detaylı göstermedim de. Bir dahaki maç gösteririm yani. Azıcık olsun gördünüz değil mi? Yani gördünüz. Şimdi bakalım buralar nereymiş. Başka haritada bir şey var mı? Karlı köy. Geyik var. Geyiğe de bakacağız. Aa, geyiği gördüm. Aa, geyik.
Aa, geyiği bulduk. Geyiği bulduk. Uyuyakaldım. Kıkımı. Uyuyakaldım. Dem dem. Uyuyakaldım. Uy, ben şimdi bu tabancaları almaz mıyım? Şimdi bu tabancayı deneyeceğiz arkadaşlar. Bir de şunu. Bir adam bulalım bir yerlerde. Bu tamam arkadaşlar. Arkadaşlar burası güzel ha. Burada güzel. Güzel güzel. Beğendim ben burayı. Adama bu silahıyla şey yapacağım. Neredesin? O da bana sıktı bomba. Ne geldi karlı köyde? Adamı görsem. Biri geldi. Arkadan da sıkanlar. Bu silahla öldüreceğim şimdi onu. Kartopu oldu. Yürü. Yallah lobiye kardeş. Kartopu nasıl alınıyor ya? Kaykay da var. Kaykay diğer modda da var. Dinozorlu modda arkadaşlar. Biliyorsunuzdur. P U B G bilmem mi vardı ya. Gerçekten P U B G güzel bir oyun arkadaşlar. P U B G'yi ben çok seviyorum. En sevdiğim oyunlar P U B G Roblox yani.
Uyuyakaldım. Kakami. Bas. Ben şimdi burada azıcık bir turlayacağım ya. Bakalım nasıl bir yer burası. İşte evlerin içlerine gezeriz birazdan. Uyuyakaldım. Kokami. Arkadaşlar internet. Birileri var. Ayak sesi duyuyorum. Gerçek mi adam acaba? Yoksa bot mu? Bot. Aa, meşale de var. Artık eş, eşoğa binip gidek eşok. Da mermi lazım. Uyuyakaldım. Kokomiyo. Uyuyakaldım. Tum tum. Uyuyakaldım. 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 Dop dop. Uyuyakaldım. Lan geyiği kimse almasın. Benim de geyik. Geyik gitti. Harbi gitti mi? Hayır, ben süreceğim geyiği. Lan biri sıkıyor. Kim sıkıyor ya? Nereden sıkıyor? Ben seni görmedim ya. Ben oraya karartmam mı şimdi? Ha, atarsın şimdi. Abi çocuk şu an beni hile sandı ya. Hile değilim değilim. otuz bir. Uyuyakaldım. Kokomiyo. Uyuyakaldım. Dum dum. Uyuyakaldım. Şimdi gidiyoruz eşkila yerine. Dum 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 dum. Dum durun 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 durun. Dum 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 dum. Ha şunu da yıkak. Bunlardan sürpriz çıkıyor, sürpriz. Sürpriz. Sürpriz çıkıyor, sürpriz. Öl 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 öl. Öldü.
Uyuyakaldım. Kokum yok. Uyuyakaldım. Dum, dum, uyuyakaldım. Yes, dur ben, dur ben, dur ben, dur ben, dur ben, dur ben, dur. Dur ben, dur. Arkadaşlar, kardeşim. Ya. Şu, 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 şu. Yeni mod çok güzel. Bunda başka bir video daha istiyorsanız yorumlara yazın ve like like atıp abone olanlara bundan yenisini çekeceğim arkadaşlar. Ve size adınızı P U B G, P U B G adınızı aşağı yazın ya da I D'nizi. I D'nizi yazın. I D'nizi yazın, ben size eklerim. Bana yazarsanız her gün iki üç kişi ekleyeceğim. Söz veriyorum. Ama yazarsanız bana. Yazmazsanız kendi hatanız. Arkadaşlar geyik takladan yapmışlar. Başka neyden yapacaklardı ki zaten. Acaba geyik denizde yüzüyor mu? Harbi çok. Arkadaşlar geyiği bırakayım mı? Araba geyiği bırakmam ben. Bas oğlum. Bas. Bas. Zıpla bakalım. Ben şatoyu azıcık gezmek istiyorum. Çok güzeller arkadaşlar her şey. Yine eklendi. Geldik sayılır. Kar yağmaya başla başlamış arkadaşlar buraya. Hadi kayık. Hadi oğlum. Arkadaşlar acaba drop'taki hani kıyafet çıkıyor ya yeşilimsi. Kesin o da beyaz oldu ha. Ama yok ya. Kar yağmaya başladı arkadaşlar. Hayırdır biz geldik. Biz geldik. Biz geldik. Bize en büyük geldik. Biz geldik. Biz geldik. Biz geldik. Biz... Aa, wow, wow, wow. Buraya yeni bir şey eklenmemiş. Buraya yine hala aynısı.
Kim var burada onu anlayamadım. Şu altı x almak istiyorum. On Kasım, on Kasım, on Kasım benim. Ben. Yarın bu arada on Kasım arkadaşlar. Siz bunu on Kasım gününde izleyeceksiniz. Ya da şimdi atarım ya. İsterseniz şimdi atarım ya. Arkadaşlar şimdi mi atayım ben? Yoksa bunu e, yanında yayınladıktan yaptığımdan bir gün sonra mı atayım? Bunu da yorumlara yazın. Abi bir daha bir daha geldi. On Kasım, on Kasım benim en büyük yazım. Senin de şu dünyaya gelişim heyecan. Rinna nay rinna nay. Bismer'den ötürü. Nereden sıktığını öğrenemiyorum ve tek ben kaldım. Hepsi öldü galiba. Şimdi Kral Şato'ya giriş yapıyor. Kral Şato'ya girdi. Ay oy oy oy. Oo! Kral Şato'ya girdi. Yoo! Oo! Oo! Kral Şato'ya girdi. Girdi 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 zaten girdi da ne istiyorsunuz girdi. Oo, Kral Şato'ya girdi. Şuradan silahları topluyor. Galiba öldürecek insanlar. Oy, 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 oy. Üstü çıktı. Oy. Para on lira çıktı lan. Ne kadarımız oldu? yetmiş beş. Para arıyoruz arkadaşlar. Para bakıyoruz arkadaşlar. Lan biri geldi, biri geldi, biri geldi. Niye attık? Niye attık? on Kasım, on Kasım, on Kasım benim on yazım. Zulu, on Kasım, on Kasım benim en büyük Kasım. on Kasım, on Kasım, on Kasım benim en büyük yasım.
On Kasım. On Kasım benim en büyük yazım. On Kasım. On Kasım. On Kasım benim. On Kasım. On Kasım. On Kasım benim en büyük yazım. On iki Kasım. On iki Kasım. Ne oldu? Ne oldu? Arkadaşlar bu arada güzelmiş bu mod. Yeni gelen mod. Hani hepsine bin basar diyebilirim size. Çok da değil yani. Ama her yer şu kartopu dolu yani. Onda haklıyım yani. Videonun zaten bazı kısımlarında hep onlar var. Kesin ba biri falan şatoda. İkisi de şatodadır ya. Hadi birini öldüreyim de ondan. Ben varsa. Hadi birini öldüreyim ya. Biri gelsin karşıma. Neredeler ya? Abi alan geliyor, harbi geliyor. on lira dokuz lira. Harbi bas bas bas. Geyik bulursak geyikle gideriz. Bas bas bas. Bas lan bas. Lan bas. Şimdi kalan da Pochinki'ye falan gideriz, orada buluruz. İnşallah beklerken ölmeyiz ha. Kazakla kayıyoruz. Irmağa gidiyorum. Gidiyorum ırmağa. Irmağa gidiyorum. Aa, Noel Baba buraya bir şeyler bırakmış. Evet. Noel Baba bir şeyler bırakmış. Noel Baba, Noel Baba, no, no, Noel Baba. Noel Baba, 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 Noel Baba. Noel Baba, Noel, Noel Baba. Noel Baba, niye biz bir şey alamıyoruz? Noel Baba, Noel Baba, no no Noel Baba, Noel bu, Noel Baba, Noel Baba, Noel Baba, no Noel, no Noel, no Noel, Noel Baba. Na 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 na.
Noel babasını seven kaç kişi var? Noel Baba iyi mi? Seviyor musunuz? Noel no, Noel no, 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 Noel Baba. Noel Baba, Noel Noel Baba. No, no. Arkadaşlar belki şarkı çıkarabilirim, bilmem. Biri sıktı. Yok yok, bunlar savaşsın, biz gidelim arkadaşlar. Onlar savaşsın. Hiç savaşlarını karışamam. Ben fişek alacağım. Hiç fişek almamazlık yapamam harbi. Hani nerede? Ha. No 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 no. Burada be belli birileri öldü. Aldık o kartopu tabancası gitti. Olsun gitsin ya. Fişek var. Alanın oralara gidelim de orada atalım arkadaşlar. Kesin burada birileri var, öleceğiz ha. Ölmeyeyim lan. Burada savaş bitmiş. Vardı savaş bitmiş. Vardı savaş. Alanın azıcık da ortasına gidelim, bitirelim. Sıkmayın Allah rızası için sıkmayın abi. Abi lütfen sıkma abi. Abi lütfen abi. Fişek atayım, ondan sonra sıkarsan sık. Drop'un yanında gelirler ya. Gelen çok olur drop'un yanında. Şimdi yeni bir alan verecek. Arkadaşlar az bir bekleyin, geliyorum. Ha, tamam arkadaşlar. Burada atak ya. Alanı yine verecek. Versin ondan sonra. Ne oluyor ya? Alan yine verecek verecek. Alanın içinde olursa atarız. Harbi bay bay. Burada savaş çıkacak, biz gidiyoruz. Yine araba gelmiş galiba. İlk oradaki drop'a gideriz, ondan sonra şu arabayı bir bakalım. Merak ettim ben bu arabayı.
Uy. Uy çok güzel. Abi harbi çok güzel. Şu tarafa bir de gidelim. Güzel. Çok güzel arkadaşlar. Hadi bakalım birinci olarız mı? Olak ya birinci. Allah adalet ha. Drop'a kimse almamış olabilir. Ama almış. Belli. Biri bakıyor ona. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar geldi bir şeyim geldi. Attım geldi. Biraz biraz korkuyorum. Şu yandan onlara doğru yaklaşalım. Sessiz sessiz. Sessiz sessiz. Çok sessiz olma. Gidiyor. Kalan bir versus bir. Bire bir kaldık arkadaşlar kimle? Havalı bir vuruş yaparsam var. Harbi arkamdan gelirse harbi küfrederim. Ya da alana ölecek bu adam yok orada. Vay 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 ne ne var one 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 four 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 four. Aa değişti yes. yirmi üç P B B G C. Sefer sırada bu fotoğraf çekek. Bum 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 bum. Yalanlar vazdır, yalanlar feyan. Sama el eyvat vazdır, yalanlar vazdır, yalanlar feyranım. Evet, şimdi bakalım sonuçlarımıza. Hadi yükselelim. Yükseldik. Fazla yükseldik. Fazla yükseldik. Azıcık fazla oldu. Veyranım bir ses ama elli bastı vastı. Tövbe tövbe arkadaşlar küfür ettim, özür dilerim. Harbi özür dilerim.
Özür dilerim arkadaşlar. Yanlışlıkla ettim, ağzımdan çıktı. Arkadaşlar ee, şimdi koyayım ya fotoğrafı, aynen. Kolumun resmi şimdi koyuyorum. İsteyen bakar buradan. Olanlar var. Neyi anlamsız ama öyle var. Nedir o delisi? Arkadaşlar ya şimdi bitti artık. Evet arkadaşlar, hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hadi görüşürüz.